Konya Ovası'ndan Toroslara muhteşem bir köprü. Konya Ereğli, Kore'nin kardeş ilçesi Ereğli ilçemize sevgili gezi severler, Türkiye'nin en büyük ilçelerinden biri olan Konya Ereğli şehrimizin kadim tarihi ve muhteşem doğal güzellikleriyle bizi Konya Ovası'nın eşsiz düzlüklerinden alıp Toros Dağları'nın eteklerine kadar götürecek muhteşem bir geziye hazır mıyız? Hititliler dönemine kadar uzanan kadim bir tarih. Hititler Devleti'nin daha önce kurulduğu bilinen Ereğli şehrimiz Frig, Lidyalılar, Kimmerler ve daha birçok devletin idaresinde yaşamış olup en son Karamanoğulları Beyliği'ne başkentlik yapmıştır. Esasında antik çağın sözde güç ve kuvvet tanrısı Herkül'e yani Heraklia'ya tapınma merkezleri Anadolu'muzda 3 adet şehirden oluşmaktaydı. Bunlar günümüzde hep birlikte Heraklia isminin söylence değişimiyle Ereğli ismini almışlar ve Karadeniz Ereğlisi, Marmara Ereğlisi ve Konya Ereğlisi olarak tanınmışlardır. Bugün Konya iline bağlı bir ilçe konumunda olan Ereğli şehrimiz, üzerinde bulunan önemli geçiş yolları itibariyle adeta bir şehir havasını anımsatmakta, ilçe görünümünden daha çok adeta bir il görünümü taşımaktadır. Peygamber Pınarı. Ünlü Türk gezgini Evliya Çelebi Seyahatname adlı eserinde Anadolu Selçuklu Sultanı 1. Alaaddin Keykubat'ın bir savaş dönüşünde Ereğli şehrimizde bulunan Peygamber Pınarı diye adlandırılan pınarın çamurundan savaşta yaralanan askerlerin yarasına sürdüğü ve askerlerin yaralarının iyileştiği için 1. Alaaddin Keykubat'ın buraya Erkili ismini verdiğini yazmaktadır. Erkili ismi zamanla değişime uğrayarak Ereğli ismine dönüşmüştür. Bağdat Kapısı, Rüstem Paşa Kervansarayı. Osmanlı Padişahı Kanuni Sultan Süleyman'ın damadı Rüstem Paşa tarafından Mimar Sinan'a 1552 senesinde yaptırılmıştır. Tarihi kervansaray Mimar Sinan'ın eseri olması itibariyle diğer kervansaraylardan farklı bir yapıya sahip olup dikdörtgen şeklinde ve revaklı bir yapıya sahiptir. Ereğli'nin Küfesi, Ulu Cami. Karamanoğulları Beyliği döneminde 1426 senesinde yapılan Ereğli Ulu Cami küfe şeklinde olup çeşitli onarımlar geçirmesine rağmen günümüze kadar ulaşabilmiştir. Özellikle minaresi tamamen ilk yapıldığı şeklini ve ilk formunu korumaktadır. Toros Dağları'ndan gelen doğal kaynak suyu İvriz Çayı.
İvriz Çayı Toros Dağları'nın eteklerinden gelerek toprağın altından çıkmaktadır. İvriz Çayı esasında tek bir kaynaktan değil birkaç kaynaktan çıkması ile farklı ve görülmeye değer bir güzelliktir. Konya Ereğli ilçesine girip İvriz suyunun kenarında doğanın eşsiz manzarası ve Türkiye'nin en güzel beyaz kiraz bahçeleri eşliğinde sefa yapmadan, muhteşem doğayla hasbihal etmeden ayrılmak elbette olmaz. Öyleyse İvriz Hitit Kaya Anıtı'na doğru yolculuğumuza devam edelim. Dünyadaki ilk yazılı tarım anıtı İvriz Hitit Kaya Anıtı. Hititler devrine ait İvriz Kaya Anıtı, ilçenin yaklaşık 12 kilometre uzağında bulunan İvriz Köyü sınırları içerisindedir. Halk arasında Halkapınar ismiyle bilinen İvriz Hitit Kaya Anıtı, doğal kaynak suyunun çıktığı yerde kayaya oyulmuş bir şekildedir. Anıt, M.Ö. 8. yüzyılda Tuana Kralı Varpalavas'ın sözde Hitit tanrısı Tahrunda'ya tapınırkenki halini sembolize etmektedir. Sözde tanrı Tahrundas'ın bir elinde buğday başağı, öbür elinde ise üzüm salkımı bulunmaktadır. Anıtta bulunan resimlerin altında ise "Ben hakim ve kahraman Tuana Kralı Varpalavas. Sarayda bir prens iken bu asmaları diktim. Tahrundas onlara bereket ve bolluk versin" diye yazmaktadır. Bu anıtın özelliği dünyadaki ilk yazılı tarım anıtı ve Anadolu'daki tarım hakkında ilk yazılı belgelerden biri olmasıdır. Böylelikle M.Ö. 8. yüzyıla yolculuk yapmak isteyen gezi severlere bu kadim anıtı görmelerini mutlaka tavsiye ediyoruz. Tunç devrine yolculuk. Ereğli Müzesi. 1968 senesinde yapılan Ereğli Müzesi, M.Ö. 7000'li yıllardan itibaren başlayan eserlerin sergilendiği yer olması sebebiyle gezi severleri günümüzden alıp Tunç devri, Hitit, Helenistik, Roma, Bizans ve Osmanlı dönemlerine kadar götürmektedir. İlçenin akciğeri Ereğli Atatürk Kültür Parkı. Ereğli ilçesinin akciğeri olarak bilinen Atatürk Kültür Parkı, yeşillikler içerisinde gezi severleri Konya Ovası'nın bilindik düzlüklerinden alıp dinlenmeyi ve yeşilin tüm tonlarında kaybolup gitmeyi adeta sunmaktadır. Kültür Parkı Konya Adana Karayolu üzerinde olup Ersu Fabrikası'nın hemen arkasında yer almaktadır. Kore Kardeşlik Parkı, Wangjin Parkı. Kore'nin Wangjin Belediyesi ile Ereğli Belediyesi arasında yapılan anlaşma gereği Kore Savaşı'nda şehit olan Ereğlili vatandaşlarımız için yapılmış ve tamamen Kore mimarisiyle tasarlanmış olan park, gezi severlere Kore mimarisinden çok güzel esintiler sunmaktadır.
İngiliz atları yetiştirme çiftlikleri. Ereğli ilçesi at yetiştirme konusunda muhteşem bir başarı sergilemiştir. İlçenin uygun iklim yapısı ve yüksek kalsiyumlu toprakları at yetiştirmede kolaylık sağlamaktadır. İlçe içerisinde modern anlamda 20 kadar at çiftliği yer almaktadır. Bu çiftliklerde yetiştirilen at sayısı zaman zaman 1000 adeti geçmektedir. Ereğli'nin meşhur beyaz kirazı. Görüntüsü ile iştah açan beyaz kiraz, en iyi kalitedeki lezzeti ve aroması ile yiyen herkesin tadı damağında kalmasını sağlamaktadır. İlçenin oldukça yüksek rakıma sahip olması ve kiraz üretimi yaparken İvriz kaynak suyunun kullanılmasından dolayı muhteşem lezzette kirazlar yetiştirilebilmektedir. İklim faktörlerinde değişiklik olsa bile genel olarak Ereğli şehrimiz her yıl 10.000 ton civarında beyaz kiraz üretimi yapmaktadır. Siyah havuç. Kireç ve potasyum dengesinden dolayı en kaliteli siyah havuç üretimi Ereğli ilçesinde olmaktadır. Siyah havuç özellikle hücre yenilemede ve antioksidan bakımından çok zengin bir yiyecektir. Şalgam suyu olarak da tüketilebilen siyah havuç kozmetik ve gıda sanayilerinde de kullanılmaktadır. Ereğli'nin muhteşem yöresel lezzetleri. Ereğli ilçemizin birbirinden güzel ve nefis tatları, yöresel yemeklerini saymakla bitiremeyiz sevgili dostlar. Fakat bu yiyeceklerden bazılarını sayarsak en başta resimde de görüldüğü gibi calla yemeğini mutlaka belirtmemiz gerekir. Calla yemeği kuşbaşı et, arpacık soğan ve patates malzemeleri kullanılarak yapılan bir yemek türüdür. Farklı şekillerde de sunumu hazırlanarak servis edilebilmektedir. Bir başka Ereğli meşhur lezzeti ise dağlardan, ovalardan toplanan, kendiliğinden çıkan dolaman mantar yemeğidir. Dolaman mantar yemeği et, soğan, biber ve salça malzemeleriyle hazırlanarak nefis bir lezzet ve çok şifalı bir yemek olmayı başarmaktadır. Ayrıca Ereğli şehrimizdeki diğer yöresel lezzetler arabaşı, uzun kabak yemeği, etli ekmek, bulgur pilavı, kayısı yemeği, bozsulu et yemeğidir. Ereğli'nin geçim kaynakları. Ereğli'nin başlıca geçim kaynakları küçükbaş ve büyükbaş hayvancılığa dayanmaktadır. Hayvanların yiyebileceği yem fabrikaları da kurularak ilçe daha verimli bir üretim üssü olmayı hedeflemektedir. Bunun yanında tarım alanında aynı zamanda pancar üretimi de dikkat çekmektedir. Üretilen pancarlar Ereğli Şeker Fabrikası'nda işlemlerden geçilerek şeker haline dönüşmektedir.
Ereğli ilçemize ulaşım. Konya ilimizin ilçesi Ereğli, Konya il merkezine yaklaşık 155 kilometre, Ankara ilimize yaklaşık 360 kilometre, İstanbul'a ise yaklaşık 790 kilometre, İzmir'e ise yaklaşık 705 kilometre uzaklıkta yer almaktadır. Sevgili dostlar, bu yayınımızda sizlere Konya Ovası'nın bitimi, Toros Dağları'nın başlangıcı olan Türkiye'nin en büyük ilçelerinden Ereğli şehrimizi tanıtmaya çalıştık. Siz de en kısa zamanda bu güzel topraklara, Konya Ereğli ilçemize yelken açın, seyahatle, huzurla, güzelliklerle elbette Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın, hoşça kalın.